Hocam hocam Fresh bir dakika dur kardeşim. Şuradan uzaklaşalım şöyle. Şimdi ee, bizim takım. Haritada haritada nerede başlayalım? İlk nereyi lootlayarak başlayalım kanka?
Kanka bekle bir oyun başlasın da. Şunları söyleyeyim de direkt oyunu başlasın ya.
Ben söyledim onu. Gittim söyledim. Mecbur başlat şey olmuyormuş. Bekletiyormuş herhalde ya.
Çok saçma.
Çok saçma harbiden. Direkt hazır verip başlasak daha iyi olur.
Slash S ile başlıyor galiba ya.
Neyle?
Oda lideri
Oda lideri mi? Başlatabiliyor mu? Bir dakika söyleyeyim hemen.
evet direkt başlatabiliyor.
Sokmuş biz.
Diyor. Sen o sırada tak tak.
Berkan sen direkt başlatabiliyor musun?
Efendim.
Oda lideri direkt başlatabiliyormuş ya. Bir bak bakayım.
Nasıl yapıyoruz onu abi? Nasıl yapıyoruz onu?
Bilmem. Bir, bir dakika.
Gelsin buraya. Sen niye ikide bir çık giremiyorsun? Gelsin o söyle.
Bir dakika.
Heh.
Ceyhun direkt nasıl başlatıyordu?
Ya slash komutuyla slash p slash start slash dene.
Tamam.
Slash p slash start de bakayım.
Bir dakika. Slash slash P diyelim.
Start.
Play mi diyeyim?
Hep slash
Play diyelim şöyle bir. Start S deneyelim abi.
start slash p yap.
Başlangıç zamanlayıcısı duraklatıldı diyor.
Ha duraklat.
S yap S. Start yap.
Heh,
Tamam, S ile oluyor.
Heh.
Okey, okey.
tamamdır. Hadi
Tamamdır.
Tamamdır, okey.
başlıyoruz. Geçelim yukarıya.
Hadi iyi oyunlar arkadaşlar.
Hadi iyi oyunlar. Çektim ben seni Ceyhun. Evet bizim takım.
Bence kırmızı kanka kırmızı adı.
Şimdi nereden başlıyoruz?
Aa seçemedim.
Ah be, hızlı başladı ya. Neresi burası?
Neyse let's go let's go. Çık dışarı çık.
Neyse burada olur ya.
Çık dışarı lootlamaya başla.
Aa,
Tamam burası güzel burası güzel.
Kanka ben şu sağ tarafa doğru aynen oraya doğru gidiyorum ben de.
Ben soldan direkt alarak geleceğim. Tamam yükseltme aldım bir tane.
Yükseltmelerimiz yoktu bak mesela geçen sefer. Yükseltmeler önemli. Yükseltmeleri yapalım.
Yatmalar sağ tıkla yapılıyor gemiye gelince.
Saatlikle mi? Tapa basıp saatlik yapıyoruz değil mi? Aha sandık.
Dümen yükseltmesi almışım bu arada.
Oy. Yarım namlu, hızlı keskin nişancı, kasap bıçağı, misket tüfeği. Kanka yine keskin nişancı mı alsam ya? Keskin nişancı alayım. Deneyeceğim onu ya. Keskin nişancı. Bu arada burada patlayıcı varil de buldum arkadaşlar. Ee, dümen yükseltmesi buldum.
Al al.
Bir tane daha mor hızlı keskin nişancı tüfeği var bu arada burada.
Ben de
Tıpa yükseltmesi aldım.
kanka sen neredesin? O keskin nişancıyı ben alırım o.
Kanka bak ben neredeyim?
Ben sarıyım. Bak sarıyım ben. Üzerime işaret attım kendime. İşaretime gelin, burada üç tane silah var. Almak isteyenler alsın.
Tamam, oraya doğru gelirim ben.
Bir tıpa yükseltmesi daha aldım. Ee,
Ben şu anda toplara falan topluyorum.
aha sırt çantası yükseltmesi aldım lan. Çok güzel.
O kasap bıçağını buldum. Hızlı keskin nişancı tüfeği.
Oy, bomba atar. Arkadaşlar sarı böyle bomba atar parlıyor burada. Alsam mı ya? Ceyhun ne diyorsun? Bomba atar güzel mi? Aradığınız Ceyhun'a şu anda ulaşılamıyor.
Dört namlu tabanca buldum.
Bomba atar yakın mesafeden güçlü.
Hmm. Neyse ben ben uzak oynayacağım ya.
Buzdağına gidiyorlar bu arada.
Benim bir tabanca bulmam lazım.
Kanka buralarda bak yığınla top mermileri falan var.
Heh. En azından çakmak.
Onları almamız lazım.
Çakmak tüfek falan iş görür bu da. Eğer lootlandıysak.
Ben, kanka ben bir gemiye üzerimi boşaltayım. Ondan sonra burayı komple bir daha alayım. Sonrasında siz gemiyi hareket ettirirsiniz. Ben çünkü ilk girdiğimiz yerde bayağı loot aldım ve bayağı loot bıraktım.
Oy, bir dakika. Şu okları attım. Tıpa yükseltmesi iki tane. Küçük atış. Biraz attım. Şunları alayım. Irgat yükseltmesi buldum bu arada.
Bulduğunuz tüm yükseltmeleri alın ya.
Alıyorum alıyorum.
Tuzaklı topları falan alın.
Ee,
Tuzaklı toplar bayağı iş yapıyor.
tamamdır. Ben bir gemiye dönüyorum arkadaşlar.
Ben gemiye işte gemiye geçip üzerinizi boşaltıp ooo kanka efsane keskin nişancı buldum.
Şu yükseltmeleri falan yapayım. Hı. Ne var bende şimdi? Tıpa. Oy, tıpa altın oldu. Dümen, ırgat. Yukarı çıkalım. Oy, ırgatı yükselttim. Dümeni de yükseltelim. Oy, dümen de altın oldu. Çok güzel. Kanka bize top yükseltmesi lazım. Tıpa daha yükselmiyor. Şunu atarız.
Biraz paylaşırsan bizim gençler biraz daha Loot'unu
Yani ne kadar loot yaparsak o kadar güzel.
Ben bu tıpa yükseltmesini yere atamıyorum.
Tıpa yükseltmesi
Top yükseltmesi buldum bir.
Tıpa, tıpa yükseltmesinden iki tane buldum.
Aldım.
Bir tanesini yükselttim. Tekrar yükseltmeyince diğerini yere atacaktım da atamadı.
Ben
sol tık sol tık. Taba basıp sol tık oluyor.
Sol tek mi?
bir top yükseltmesi daha aldım ben.
Hı, tamamdır.
İki tane top yükseltmesi var bende.
Kanka top yükseltmeleri önemli. Topları yükseltelim. Astir. Ben şunları unuttum.
Her, herkes bir haritaya baksın. Haritanızı açın.
Neye?
Haritanızı açın mail'e.
Açtım haritayı.
Evet.
Bir şey göstereceğim size.
Evet.
Düşman gemisinin yeri şu an.
Ha, düşman gemisi şu an orada mı?
Evet, işaretinde.
Tamamdır. O zaman biraz açılalım.
Ee,
Başka yerlere de gidelim. Burada yer lootlama işimiz bittiyse.
kanka gemiyi hareket ettirin ben şey yapıyorum şu an.
Tamamdır. Ben gemiye gidiyorum. Hareket ettiriyorum. Biraz yol alayım.
Sen biraz yol almaya başla. Ne de olsa gemiye ışınlanabiliyoruz ya.
Aynen aynen. Ee, şunları ben gemiye yükleyeyim. Üzerimdekileri.
Ben daha yükseltme bulabilir miyim diye buralara bakıyorum. Burada daha fazla bir şey çıkmazsa döneceğim zaten ben gemiye.
Şöyle. Şunları gemiye yükleyelim biraz.
Topları falan alıyorum ben.
Gemiye bir top yüklüyorum şöyle. Boş durmasın. Ölü bölge çöküyor diyor.
Alan geliyor.
Heh bak kanka bu kez önlere de geldi top. Dörtlü olduk ya artık.
Yükseltme o yükseltme. Dört olmayla alakası yok.
He.
Beklesene sen, ben daha iki tane yükseltme geç- getireceğim. Üstüne tekrar bir düne, dümene yükseltme getireceğim ben.
Loot durumu nasıl?
Ne durumumuz?
Loot.
Kanka loot durumu baktığın zaman silah yönünden iyi, mermimiz ne durumda? Mermi alabilirim buradan. Tahta alabilirim.
Niye hareket etmiyor bu ya?
Harita açmanızı ve yelkeni açmanızı. Harita açıksa sorun yok.
Hocam hareket ediyoruz mu şu an?
Biraz mermi alıyorum.
Heh tamam, hareket etmeye başladık.
Gemiye dönüyorum ben artık.
Şöyle. Tamamdır kanka, ben şöyle sollu şuradan alana gireceğim.
Gemiye döndüm. Yükseltmeleri bir ateşliyorum.
Bu arada mor top yükledim toplara.
Okey. Şöyle bir şey yapayım. Ön toplara yükseltme atayım mı? Önlere mi atayım, yanlara mı atayım?
Kanka yanlara yanlara, önler değil yanlar. Büyük toplar. Büyük topları yükselt.
Okey.
Mesela bir tarafın ikisini de yükseltebilirsin.
Ve şu Kraken'i canlandırayım. Kraken yanına giderseniz eğer bağırır böyle.
Nereye?
Şu an Kraken bağırdı mı siz?
Yok. Bende bir ses gelmedi.
Bağırma sesi duydunuz mu?
Evet beyler. Kankam Mert.
Ha.
Gel buraya. Bu arada ben keskin nişancıyım.
Yükseltmeleri niye yapamıyorum şu an?
Çatışma anında ben yukarıda olacağım.
Yükseltmeleri yapamıyorum şu an.
Nasıl? Saatlik yap işte.
Ha?
Taba bas, saatlik yap. Gel buraya.
Kanka tamam.
Yok yok. Oralar dolmuş. Bak bunlar. Bunlar yükseldi.
He.
Top.
Kanka bunlara bunlara bak. Şu toplara.
Şuraya yükseltebilirsiniz.
Bak bunu yükseltebiliyormuşsun. Gel bakalım.
Yok. Yükseltme yapmıyor bile.
Yere at, yere at yükseltmeleri.
Veya şuraya da yapabilirsiniz. Sağ
Bir bakalım.
Aha işte ha.
Tamam. Birini oraya
Tamam yükleyeyim buraya da. Aha da buraya da yük yükledim.
Başka neresi var?
O kadar olmuş. Üç tane olmuş.
Gençler uyarmıyorsunuz hiç. Biz yanlış gidiyoruz alanda.
Dursana bir dümene şey yapayım kanka.
Kanka şunu.
Ben full altın renk.
Aynen aynen dümeni ben fullledim ya.
O zaman bu yükseltmeleri atayım ben. Kimse erişemesin onlarda da.
Üst tarafa koyarsın istersen. Şuraya tırmanıp.
Tırmandım aynen. Şuralara bırakalım.
Dümeni bıraktım, yukarı çıkıyorum ben. Nerede benim haladım? Haladım hocam. Tırmanalım halatla.
Ben aşağıya bir indim. Toplardan bırakma yapayım üzerimde. Hatta üzerimdekileri bir bırakayım. Mermi alayım ben şuradan devam edelim. Şöyle fazla mermi.
Bakalım şöyle görünürde rakip gemi var mı?
kırk mermi. Ben de geldim Kadir yanına. Ben daha üstteyim hatta.
Sen sen aşağıda kal, aşağıda, yukarıda bir kişi yeterli.
Kanka bende de keskin nişancı var.
La aşağıdan sık, bir şey olmaz. Ben arada yer değiştiriyorum ya.
O Kadir istersen bendeki keskin nişancıyı sana vereyim.
Kanka bendeki şey ya. Mor. Mor mu gold mu öyle bir şey.
Bak, bende altın var. Dur bakayım sende.
Tamam işte bendeki de altın ya.
O sendeki de altın.
Aha. Benimki şeyden çıktı. Hazine sandığından çıktı.
Ben direkt buldum.
Yok bendeki sandıktan çıktı ya. Nerede bunlar?
Bakıyorum da etraf adalarımıza falan göremedim.
Bu arada ayarlardan bir şey yap.
Kanka bunlar ee, bizim bak Ceyhun görmüştü bu sağ taraftan ve buzulların oradan yukarıya geleceklerdi böyle sağ taraftan. Bu kadar kısa sürede yukarı çıkmış olabilirler mi?
Kanka sol adaya doğru geçmiş olabilirler solumuzda.
Aynen aynen ya buralara çıktılar da buzullardan gelip bunlar bu taraflardan.
Bakacağız şimdi neredeler.
Veya da buzulun içinde bir yerde olabilirler.
Benim sesim nasıl geliyor?
Şu an daha iyi.
Ben sesine bir de yüzde iki yüz yaptığım için.
Bakayım tekrar konuş bir.
Ses deneme bir iki.
Aynen biraz daha yükseldi en azından. Yuh hocam hocam.
Dümende kim var bizde? Kanka alan dışına doğru pek gitme.
Bak şurada martı var mesela işarette. Kutu gibi fark ettiniz mi?
Şu denizin üstündeki sandıkta ne var mesela?
Onda loot var.
Alayım mı ben onu?
Yani istersen atla. Q'ya basılı tutarak da gemiye dönebilirsin.
Tamam aldım. Geldim.
Ben şu an aralara falan bakıyorum da adamın aralarına falan göremiyorum onlara ya.
Ee,
Alanın içinde kalmış olabilirler.
nerede, nerede bunlar acaba ya?
Alanın dışında pardon.
Arkaya bakayım o zaman alan dışına doğru. Alan dışına doğru da hiç bir gemi göremiyorum ben.
Bunlar yok oldular ya.
Ha bak ses.
Arkamızdalar, arkamızdalar, geliyorlar. Arkadalar.
Arkamızda mı? Tamamdır.
Arkamızda. Arkamızdalar.
Gördüm hocam, gördüm gördüm.
Buzullar. Ben bu sniper'da işi çözdüm. Ah be. Bir milim daha kaydırsaydım vurduydum birini.
Havan geliyor. Bunlar havan nereden buldu yine ya? Bunlar her el havan buluyorlar kanka. Nereden buluyorlar böyle?
Birine H S attım.
Toplara geçin.
yedi bir. Şu dümenciye vurmaya çalışıyorum da.
Ben tepeye çıkıyorum.
Ah be götünden.
Alan geldi arkamızda. Onlar alan dışına çekelim. Biz de alan dışındayız.
Dönder kanki, dönder dönder. Dönder dümeni. Alana doğru. Oy vurdum.
Görüşüm yok. Görüşüm yok.
Neredeler onlar?
I marked enemy in the northwest.
Gördüm, karşıdalar.
Hızlıca bir can basıyorum. Of. Fena yedim ben orada. Geliyorum hemen.
Aşağısı tamam.
Bir fight daha atalım ya. Çıkın tepelere. Bakalım.
Hadi bakalım bu fight'ta alırız ya.
Çıkıyorum tepeye.
Oy, kafadan vurdum. Ah be.
İki.
Dönder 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 dönder.
Eledim birini. Bir S daha attım birine.
Gemiye gelip bir mermi almam lazım. Hatta dur. Şöyle bir şey yapabiliriz. Onları bu tarafa doğru yönlendirebilirseniz buradan şeyden toplayabilirim onları. Mermim yok. Gemiye geliyorum onlar.
Arkadaşlar sağ tarafa patlayıcı varil yerleştirdim. Ee,
Açı veriyorum patlayıcı varili.
patlayıcı varil bak burada.
Açı veriyorum.
Oy. Oy, vurdum bir tane, yapıştırdım.
Kankam benim şeydeki mermileri almasaydınız keşke be.
Abla.
Geldim aşağı.
Tamir ettim bu sefer de.
Natil var. Gemiler şey, rakip gemiye rushlarsa bizim loot gidiyor. Gemide mermi kaldı.
Gemiyi yola sokmam lazım. Gemiyi yerine sokmam lazım. Kanka. Gemiyi şeye sokun. İçeriye.
Evet, tamir et, tamir. Pompaya basıyoruz ya. Bak.
Aşağı sen de Mert.
Okey. Bak kanka. Kanka altı destek lazım. Çok yiyoruz. Kanka çok yiyoruz, yetişemiyorum.
Yani patladılar.
Patlayacaklar hadi. Helal be takım. Helal be takım. İşte bu. <laughs> Nice.